Herkese selamlar, iyi çalışmalar gençler. Bugün sizlere orijinal AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir türev sorusu çözeceğim. Çözüme geçmeden önce videoyu durdurup muhakkak kendinize uğraşın gençler. Uğraştığınızı varsayıyorum ve şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx fonksiyonundan bahsetmiş. X üzeri 4 eksi 4x fonksiyonuymuş arkadaşlar. Bu fonksiyon yardımıyla g ve h fonksiyonları bu şekilde belirtilmiş arkadaşım. Daha sonrasında f, g, h fonksiyonunun ekstremum noktaları sırasıyla A, B, C noktalarıymış. Buna göre köşe noktaları A, B, C olan üçgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmakta. Şimdi arkadaşım öncelikle ekstremum noktası nedir diye bilmemiz gerekiyor bu soruda. Ekstremum noktası demek türevinin sıfır olduğu noktalardır. Öncelikle bize ne demişti? FGH sırasıyla ABC olan ekstremum noktalarıymış. Yani ne yapalım? Fx ile bir başlayalım. Fx fonksiyonun ben x'e göre türevini alırsam şöyle yazarım. F türev x eşittir. Burada bir polinomik fonksiyondur. Yani burada 4 başa düştü. 4 çarpı x küp eksi 4 yaptı. Ben 0 eşitlemem gerekiyor dedim. Ekstremum noktasını bulmam için. Eksi 4'ü sağa attım ve her tarafı 4'e böldüm. Dolayısıyla x küp eşittir 1 olarak bulundu. Buradan da x eşittir 1 apsisi noktada hemen ne olması lazımmış? Ekstremum olması gerekiyormuş. Bize ABC noktasından bahsediyor. Bu arkadaşım neydi? Apsis değil mi? Evet. Yani apsisi 1. Normal olarak fonksiyonda x yerine 1 yazalım ve ordinatını bulalım. 1 üzeri 4 1. Buradan da eksi 4 geldi. Yani neymiş arkadaşım? Ordinatı eksi 3'müş. Dolayısıyla ben şu anda A'nın koordinatlarını bulmuş oldum. Benzer şekilde B ve C için de aynı işlemleri yapacağım arkadaşım. Öncelikle ne yapalım? Şöyle gx fonksiyonu eşitledim. Bir kere gx fonksiyonu f cinsinden verilmiş. Hemen bunu yerine yazalım. X artı 1 üzerinde 4 var. Eksi 4 tane x artı 1 artı 3 var değil mi arkadaşım şurada? Dolayısıyla bu ifadeyi düzenleyelim şöyle. Gx eşittir x artı 1 açmaya gerek yok. Üzerinde 4. Eksi 4 tane x buradan da eksi 1 gelecektir. Şimdi arkadaşım artık ben burada x'e göre türevinden bahsedebilirim. Yani g türev x'i buluyorum. Eşittir 4 çarpı x artı 1 bir azalacak. Dolayısıyla küp yaptı. Eksi 4 geldi. Bu ifade aynı şekilde 0 eşit değil mi ekstrem noktasından bahsettiği için? Evet hocam. Daha sonra eksi 4'ü sağa attım ve her tarafı 4'e böldüm. Yani x artı 1'in üzerinde küp var eşittir 1 yaptım. Buradan da şöyle yazalım. X artı 1 eşittir 1 olmalı. Yani buradan da x eşittir 0 apsisi noktada ekstremumu varmış. Şimdi arkadaşım aynı benzer şekilde A'daki gibi koordinatları yazmam gerekiyor. Dolayısıyla şöyle B yazdım. Apsis 0. Fonksiyon değerini yazalım. X'ini 0 yazdım. Yani şöyle yapabiliriz. B noktası 0'a 0'mış arkadaşım. Yani orijinin kendisiymiş. Bunu bu şekilde de bulmuş oluyoruz. Şöyle devam edelim. Hx eşittir.
Bu da aynı şekilde f cinsinden verilmiş mi? Evet hocam. Hemen yazalım yerine. Yani x yerine x eksi 3 yazalım. Daha sonra artı 3 ekleyeceğiz. Yazıp gelelim şöyle. X eksi 3 üzeri 4. Eksi 4 tane x eksi 3. Yanında ise artı 3 var. Bu ifadeyi şöyle düzenleyelim hocam. Şöyle hx olarak yazalım. Ne yapar burası? X eksi 3 üzeri 4. Eksi 4 tane x artı 12 3 daha ne yapar? Buradan da 15 gelir. Şimdi artık hx fonksiyonunu x'e göre türevini alabilirim. Yani h türevi x'ten bahsedebilirim. Hemen türev alıp gelelim. 4 çarpı x eksi 3 üzeri 3 gelir. Buradan da eksi 4 gelir. Eşittir 0. Benzer şekilde eksi 4'ü sağa attım ve her tarafı 4'e böldüm. X eksi 3 1 eşit olmalı. Yani buradan da apsisi 4 olması gerekir diye görüyoruz. Peki hocam C'nin koordinatları nedir? Apsisi 4, tamam. Şöyle daha güzel yazalım. Apsisi 4 birim. Ordinatı yani ne yapacağız burada? Yerine yazacağız. Hemen yazıp gelelim. 4 eksi 3 1 üzeri 4 yani 1 gelir. Daha sonra buradan da eksi 4 artı 3'ten eksi 1 gelir. Dolayısıyla ordinatı tekrardan 0 gelmiş olur. Şimdi artık biz her şeyi bulduk. Bize ne soruyordu? Sorulan kısmı tekrar yönelelim. Köşe noktaları ABC olan üçgenin alanından bahsediyor. Koordinatları belli. İstersen determinant ile çözebilirsin ya da koordinat sistemini gösterip alanına yönelebilirsin. Ben koordinat sistemini göstereceğim arkadaşım. O yüzden şöyle koordinat sistemini öncelikle çizelim. Daha sonrasında bizim A noktamız neydi? Ona bir bakalım şöyle. A noktamız 1'e eksi 3. Tamam. Apsisi 1. Ordinatı eksi 3 olan bir tane A noktamız varmış. Şöyle boyamış olalım. Böyle A diye belirttim. Daha sonra B noktası var. 0'a 0 yani orijinin kendisi. Bunu da şöyle belirttim. Bir de C noktasından bahsediyordu. O da 4'e 0. Apsisi 4, ordinatı 0 tam olarak buradan geçecek. Şimdi arkadaşım bunları birleştiren doğrular yapalım şöyle. Tamam. Ve bu ne yapıyormuş şöyle? Bir üçgen belirtiyor değil mi? Üçgenin alanını soruyor. Onu da şöyle yeşil renkte göstermiş olalım. Evet, bize bu yeşil bölgenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşım aslında taban belli mi? Evet hocam. Tabanı 4 birim. Yükseklik belli mi? Evet, yükseklik de belli. Yani buranın dik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yükseklik şuradaki uzunluk değil midir? Evet hocam. Buradaki uzunluk da 3 birime eşit değil mi? Evet. Şöyle 3 de yerine yazdım. Dolayısıyla bunun alanı nedir hocam? Tabanı 4 birim. Yüksekliği 3. Böyle üçgenin alanından dolayı da şöyle ikisini yazdım. Yani 12 bölü 2'den 6 birim kareye eşit midir? Evet. Peki şöyle şıklara bakalım. Yani cevabımız Bursa'da saklıdır. Gerçekten çok güzel bir soruydu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.